Hepinize merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün bizler yağlı, tam yağlı olarak, taze süt olarak yoğurt mayalıyoruz. Burada benim 3 litre sütüm var arkadaşlar. 2 kaşık dolusu yoğurt mayamız var. Böyle bir tencerem var. Tencerem temiz olduğu halde yıkamış oldum tekrar. Bir de süt bezimi ölçecek bezimiz, sütün bezde geçecek bir bezimiz var. Bezimizi de tekrar yıkadık. Ve bu şekilde bir lastiğin yardımıyla tek başıma olduğum için bezimi tenceremin üzerine bağlamış oluyorum. Şimdi sütümüzü süzüyoruz arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Sütle maya olacak. Bize gerekenleri de bunlar. Sütümüzü ocağın üzerine bırakıyoruz. Ocağımızı yaktık. Normal ateşte şu an. Sütümüzü ayarlıyoruz arkadaşlar. Sütümüzü ateşin üzerine bıraktık. İlk başta ateşimizi kısamayız. Mümkünse normal ateşte ilk başta kaynaması lazım. Eğer ateşini kısarsanız tencereniz dibi yapışır. Ve sütümüz kaynayana kadar başında ayrılmıyoruz arkadaşlar. Yağlı süt olup olmadığını nasıl bizler anlarız? Dışarıda alıyorsunuz, diyelim tanıdıklarınızdan alıyorsunuz. Yağ konusunda güveniyorsunuzdur. Ama bakın, süt ısınmaya başladığından beri üzerine kaymak birikmeye başladı. Doğal ve yağlı süt olduğu için hemen belli oluyor. Biz de bu esnada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Süt kaynadı mı hemen kabarır, taşmaya başlıyor. Kaymağa bakın arkadaşlar. Bu kaymağı o sırada biraz toplamamız gerekiyor şu şekilde. Üzerinde almasak bile yol açmamız için toplamamız gerekiyor. Bu kaymak sütü üzerine kapatıp birden kabarmasını engel olur. Çok dikkat etmemiz gerekiyor bu durumda. Kaynamak üzere. Bu esnada ocağımı kısıyorum arkadaşlar.
Hafiften bu şekilde yardımcı olacağım. Tam tehlikeli andadır. Tam fıkırlaşmıyor. Güzelce kabarmış. Yardımcı olmasak hemen taşar. Dediğim gibi kısık ateşte şu an. Normalde ocağa bıraktığımda şimdiye kadar tam 10 dakikada bizim sütümüz kaynamaya başladı. Bizler 5 dakikada kısık ateşte bu yöntemle kaynatıyoruz arkadaşlar. Toplamda 15 dakika kaynatmamız gerekiyor. 15 dakikada fazla kaynatırsak insanların sağlığı için bir bakteri var içinde. O bakteriyi öldürmüş oluruz. Hem mayalaması için hem de insanın sağlığı için iyi olmaz. O bakteri öldürürsek fazla kaynatmakta yoğurdumuz güzel mayalanmaz zaten. 10 dakika kaynamaya zaman verdim. 5 dakikada bu yöntemle bizler kaynatacağız kısık ateşte. Sütümüzün bu kadar kaynaması yeterli. Ben ocağımı kapatıyorum. Toplamda 15 dakika sütümüzü kaynatmış olduk değerli arkadaşlar. Bizler şimdi sütümüzü soğumaya bırakıyoruz. Sütümüz soğuyacak, kaymak tutacak. Daha sonra gereken işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz sütümüzü beklettik, soğuttuk. Şimdi bizler ölçeceğiz. Şu mavi tık nerede oluyor? Mavi tık şu an 18'inde. Sütümüz 37 olması gerekiyor. 37 birkaç santim geçse de bir şey olmaz. Çünkü biz şey yapacağız, sütümüzün yerini değiştireceğiz. Bir de mayamız şu an dolapta. O yüzden bizim sütümüz tam istediğimiz ayara gelir. Sütümüz 39'da kaldı. 39 derece şu an soğumuş. Isınması 39 derece. Bizler şimdi sütümüzün kaymağını alıyoruz arkadaşlar. Bu tencerede ve kaymağıyla birlikte mayalamıyoruz. Sütümüzün kaymağını nasıl alıyoruz? Böyle bir spatula ile. Siz de isterseniz kaymağıyla da mayalayabilirsiniz. Ama kaymakla mayalanan yoğurt fazla beklemeye gelmez.
Kaymağı aldıktan sonra mayaladığın yoğurt en az 2 hafta dayanabilir. Ama kaymakla mayalasa da yoğurdu mayaladığı zaman kaymağın üzerinde yine alman gerekiyor. Üzerinde bekletmemek gerekiyor. Kaymağımızı aldık arkadaşlar. Bu kaymakta kahvaltıda da güzel oluyor. İsterse süt her zaman kaynattığınızda böyle bu şekilde biriktirip tereyağı da yapılır. Şimdi bizler sütümüzü diğer kabımıza boşaltıyoruz. Böyle bir cam kaba boşaltacağım. Şimdi mayalaması için ne yapıyoruz arkadaşlar? Sütümüzü ölçtük. İstediğimiz dereceye kadar soğumuş. Biraz süt ilave ettik yoğurt mayamıza. Şöyle bir güzelce karıştıralım. Pürüzsüz bir hale getirelim. 2-3 kaşık daha ilave edelim. Ilık sütümüzle yoğurdumuzu ılıklaştırıyoruz biz. Önce güzelce ılıklaştırması lazım. Karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi bizler bu mayamızı sütümüzün içine ilave ediyoruz. Bir kenara değil yani olduğu yerde ilave edelim. Başka da bir şey ilave ettiğimiz yok. Mayamız da yine ev yoğurt mayasını. Bir güzel karıştırıyoruz. Her yerine denk gelecek şekilde. Bu kadar karıştırması da yeterli. Şimdi kapağını güzelce kapatalım. Hava burada şu an sıcak. Ben yoğurdumu çok örtmeyeceğim. Bir sofra beziyle altına değil, altında da fayans, üstüne ince bir bezim var altında. Üstünü bu şekilde örtüyoruz arkadaşlar. Ve mayalaması için ben saat veremem. Hava ısısına bağlıdır. Bizim burada şu an 35 derece hava sıcak. Kaç saatte mayalandığını hep birlikte öğrenmiş oluruz değerli arkadaşlar. Bu kadar fazla da örtmem. Bu kadarını. Kapağını kapattım. Bir sofra beziyle üstünü örtmüş oldum. Ve mayalamaya bıraktım. Şimdi bizler arada 2 saat geçti. Yoğurdumuzu kontrol edelim.
Bakalım yoğurdumuz ne durumda? Yoğurdumuz mayalanmış. Üzerinden suyu biriktiği zaman bil ki o zaman mayalanmış. Biz şimdi ne yapıyoruz? Yoğurdumuzu bir gece dolapta bekletiyoruz arkadaşlar. Aynı mayaladığımız gün, yoğurdumuzun mayalandığımız gün bizler yoğurdumuzu bozmayız. Bir gece dolapta beklettikten sonra o zaman istediğimiz zaman yoğurdumuzdan servis edebiliriz. Biz şimdi dolaba aldığımız zaman kapaklarını kapatamayız. Yoksa yoğurdumuz çok sulanır. Bunu sizler de bilin arkadaşlar. Dışarıda yoğurdu mayaladık mı alıp da kapağını kapatıp dolaba yerleştiremeyiz. Ve bir gece de zaman vermiş oluruz. Bizim yoğurtlarımız 2 saatte mayalamış oldu. Şimdi dolaba alıyoruz arkadaşlar. Bir gece yoğurdumuzu dolapta beklettikten sonra yoğurdumuz şu an yine bizlerle birlikte. Dolapta çıkarttığımız yoğurt şöyle. Arkadaşlar, birçok arkadaşlar yoğurdu mayalarken hiç suyu olmamasını istiyorlar. Oysa bu yoğurdun suyu ne kadar faydalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yoğurdun suyunu elde etmek için zaten çabalamamız gerekiyor. İnek sütünü mayaladım halde bakın yoğurdumuz bu şekilde. Diyet yapanlar için bu yoğurt suyunu tüketebilirler. Yoğurt suyu insanı tok tutar. Sütte olan, ya yoğurtta olan bakteriler suyuna geçiyor. Bu durumda çok faydalı ve çok da sağlıklı oluyor. İnsanın direnci için, insanın tok tutması için çok güzel bir besin. Mutlaka ve mutlaka yoğurdumuzun suyu da değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman yere dökmememiz lazım. Yoğurdumuzu bazen sızıyoruz ya. Bu akan su yoğurttan daha değerli.
Çünkü sütte olan bakteri, insanın sağlığı için olan bakteri ve yoğurtta olan bakteri bu suya geçiyor. Bu suyu hiçbir zaman yere dökmememiz lazım. Mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Hem insanın sağlığı için hem de diyet yapanlar için tok tutabilmesi için. Ben hiçbir zaman yoğurdumun suyunu dökmem. Yoğurdumu özellikle şey yaparım. Sızdığım zaman da suyunu değerlendirmiş oluyor. Bardakları doldurup içmiş oluyoruz arkadaşlar. Benim yoğurdum bu şekilde. Bütün püf noktalarıyla ben sizlerle paylaşmış oldum değerli arkadaşlar. Beğenenler de denemek isteyenlere de şimdi afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.